Hoş geldiniz ağam. Nereye gidiyoruz?
Beykoz'a gidiyor kardeş.
Ana! Ay, ağam sen ünlü türkücü Kemal Güzelses değil misin ya?
He kardeş o ya.
Vay hoş gelmişsin ağam ya. Ya ağam sen meşhur, ünlü bir adamsın. Yani takside ne işin var? Sen limuzinden aşağı binmemen lazım ağam ya.
Sorma kardeş. Ya bizim cipi çarptık. Şimdi tamirdedir. O yüzden taksiye bineyim.
Ya Allah'ın işine bak. Yani Allah senin cipi tamire gönderiyor ki benim taksime binesin, benim sesimi dinleyesin diye ha.
Ee, sesin güzel midir bari kurban?
<laughs> Ya affedersin ağam, yani Urfalı olur da ses kötü olur mu yani?
<laughs> Ya doğru değilsen ha. Ee, hemşo, oku bir türkü bakayım.
Okuyayım ağam. Dağlar dağımdır benim, dağlar dağımdır benim, gam ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletme çok ağlaram, söyletme çok ağlaram, yaman çağımdır benim, dertli çağımdır benim.
Ya hemşo, sesine kurbana. Ya inan çok güzel okumuşsun. Sendeki bu ses bende yok vallahi.
<laughs> Ya estağfurullah ağam, yani sizin sesiniz çok güzel ama yani benim de elimden biri tutsa yani belki benden de böyle bir şey olur hani.
Sen bana telefonu yaz, adı yaz, seni bizim patrona muhakkak dinleteceğim ha.
Esah mı değilsen ağam?
Esah diyeyim ya.
Aa, ver elini öpem ağam. Ağam.
Ya önüne bak, önüne bak, kaza edeceksin, önüne bak.
Tamam bakın, tamam, sakin ol Seyit, sakin ol Seyit. Hmm, Zeynom ne güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun Seyit'im.
Alo?
Alo, iyi akşamlar. Ya ben Kemal Güzelses. He, nasılsın?
Vay ağam, vay paşam, iyiyim, sen nasılsın ağam?
Kim arıyor Seyit?
Kemal Güzelses bizim iş galiba olacak inşallah.
İnşallah.
Senin şu iş vardı ya. Ya patronla görüştüm. Seni dinlemek istiyor.
Allah! Bu patron beni dinlemek mi istiyor? Vay senin yaradanına kurban olam ağam!
Bak sabah erkenden gel ha. Bak sakın geç kalma. Tamam.
Sabah ağam sen meraklanmıyorsan ben bizim müezzin camiye gitmeden sabahın köründe orada olurum vallahi, tamam. Haydi iyi akşamlar.
Zeynom, patron beni dinleyecekmiş. Birden sesimi beğenirse yırttık Zeynom, yırttık.
İnşallah Seyit'im.
Zeynom, bu iş olsun. Paraları kazanam. Seninle kızımı villalarda yaşatacağım, villalarda.
Seyit'im.
Hı.
Ben filla milla istemiyorum. Bizim huzurumuz yerinde olsun, başka bir şey istemez.
Tamam Zeynom, bizim huzurumuz her daim yerinde olacak, sen meraklanmayasın. Esmer sevdiğim için loy, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim.
Tebrik ederim Seyitçim. Harika bir sesin var. Sana bir albüm yapıyoruz.
Aa, esnaf mı değilsiniz ağam? Allah sizden razı olsun ya.
E, hadi tebrikler. Ya bugünden itibaren artık sen de bir sanatçısın hemşom ha.
Eyvallah ağam, senin sayende.
Evet Seyitçim, derhal provalara başlıyoruz. Kaset için türküleri seçeceğiz ve sen onları çalışmaya başlayacaksın.
Tamam ağam.
Bu arada sana her konuda yardımcı olacak bir menajer vereceğiz. Onun her söylediğini yapacaksın. Yap dediğini yapacaksın, yapma dediğini yapmayacaksın.
Tamam ağam.
Kendisi bu piyasanın en tecrübelilerindendir. Sana faydası olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Kızım bana Petek Hanım'ı gönderin.
Merhaba.
Merhaba. Petekçim, Seyit Bey tanıştırayım. Yeni star adaylarımızdan.
Öyle mi? Çok memnun oldum Seyit Bey.
Ben de çok memnun oldum bacım.
Seyit sana emanet Petek.
Bacım yani e, benden yana hiç çekinceniz olmasın. Yani ne söylerseniz yaparım bacım.
Güzel. O zaman işe ilk olarak aramızdaki şu bacı lafını kaldırarak başlayalım. Olur mu Seyit?
Tamam yani siz nasıl isterseniz öyle olsun.
Güzel. Seninle çok iyi anlaşacağız.
İnşallah. Günaydın ağalar, günaydın.
Günaydın mı? Ya e, Urfalı Pavarotti, e, sen ya saat kullanmayı bilmiyorsun ya da rakamlardan haberin yok. Bu saatte günaydın mı olurmuş ya?
Sinan haklı. Neredesin oğlum bu saate kadar?
Şey ağam, hani size bahsetmiştim ya Kemal güzel ses e, Taksim'e bindi diye. İşte o beni patronuna dinletmeye götürdü.
Ne dediler Seyit?
Beğendiler mi sesini?
Ya beğenmek ne kelime, bayıldılar ağam, bir kaset yapacaklar.
Çok sevindim Seyit'ciğim, tebrik ederim.
Yırttık desene, yırttık, yırttık.
Yırttık? He. E, sağ olsunlar bir bir de e, faydalı bir menajer verdiler. E, adı da Petek Hanım, sağ olsun çok iyi bir hanım.
Bravo Seyit. Bravo, satacağım diyordun, sonunda sattın ha. Satarutti. Sana ben o Petek Hanım'la, İpek Hanım'la, peteksi ipeksi dokunuşlu menajerler mutluluklar diliyorum. Mutluluklar.
Hop, ağır ol Sinan. Delikanlı adama böyle hareketler yakışmıyor icabında.
E, ağam şey bu arada e, hani kaset yapacağım, hani provalar falan olacak bu arada. E, durağı biraz ihmal edeceğim. Beni idare edersin değil mi ağam?
Tamam canım, idare ederiz seni. Hiç merak etme.
Eyvallah ağam. Benim güzel canım kızım, nenni kızım oy.
Oh, Allah muhabbetinizi arttırsın Seyit Efendi. Zerrem doğduğundan beri varsa yoksa kızın. Benim papucum hepten dama atıldı.
O nasıl söz Zeynom? Senin yerin bambaşka.
Hadi hadi bir yalan söyleme. Yüzüme baktığın yoktur.
Zeynom, bu benim kızım, sen de benim kızımsın. Zeynom, telefon çalıyor. Alo?
Seyitciğim merhaba, Petek ben. Bu akşam stüdyoda prova yapacağız. Müsaitsen gelip alıyorum seni.
Müsaitim ne demek? İş her şeyden önce gelir. E, ben sizi bekleyeyim, iyi akşamlar.
Hayırdır Seyit?
E, şey Zeynom, e, menajerim.
Hayrola Petek, kim bu Seyit?
Yeni sanatçımız. Ay, nasıl tatlı bir çocuk anlatamam. Yani Tom Cruise'un Türkiye şubesi.
Bekar mı?
Bilmem, parmağında yüzük var ama. Beni bilirsin. Ben birini gözüme kestirdim mi alyans falan dinlemem. Neyse. Hadi ben kaçtım. Seyit'i almaya gidiyorum.
Sağ ol Zeynom.
Afiyet olsun.
Aa, belki menajerim gelmiştir ha. Esnaftan menajerim gelmiş. Zeynom, canım sen beni bekleme. E, sen yat, ben belki geç gelirim, tamam mı? Haydi.
Tamam. E, çayını içseydin.